Tünaydın hepimize. Bugün çalışan enerjiyi hemen söylemek istiyorum. Bir kere etrafınızda çok yalancı türeyebilir. Aynı zamanda zorunluluk enerjisiyle yapacağınız işler önünüze gelebilir. Lütfen yalan söylemeyelim. Çünkü yalancılar da olacak etrafınızda. O yetmiyormuş gibi zorunluluk enerjisiyle yapılan her şey hep zorunluluk enerjisinde yapacağınız işleri, olayları, kişileri sizin önünüze getirecektir. Zorluk enerjisinde enerjiyi çalıştırmayalım. Her şeyi ama her şeyi sevgi enerjisinde yapmaya çalışalım mümkünse. Çünkü sevgi enerjisinde yaptığımız her şey çok güzel olacak. Bilakis çoğalacak ve bu bizi mutlu edecek. Ama siz tabii ki iç sesinizi dinleyerekten ne yapmanız gerektiğinizi zaten anlayacaksınız. Dediğim gibi yalan enerjisinden ve zorunluluk enerjilerini iptal edelim, olur mu? Çünkü bu bize, hepimize ama hepimize zarar verecek. Hem bizlere hem sizlere zararını görebilirsiniz. O yüzden bu konuşmaları da burada iptal ediyorum. Bugünün mucizelerini ve hediyelerini almaya hazırız. Yaşasın. Hoşçakalın.